Ben dersinize katılmak istiyorum.
Demek derse katılmak istiyorsun.
Evet. Eğer kabul ederseniz.
Buraya herkes sınavla girdi. Bu ders almaya hak kazandılar. Sen öylece gelip ders alabileceğini mi sanıyorsun?
Misafir öğrenci olarak kabul edebilirsiniz diye düşündüm.
Misafir öğrenci ha? Tamam. Otur bakalım. Kendi ulusal müzikleriyle klasik müzik temalarını birleştiren en önemli isimlerden biri de dersimize daha önce adı geçmişti, Macar besteci Bela Bartok'tur. Bela Bartok Türkiye'ye sık sık yolculuklar yapıp Türk halk müziği üzerine araştırmalar yapmış, hatta Adnan Saygun'la birlikte Adana yöresindeki türküleri notalamışlardır. Bela Bartok'un en önemli eserinin adını söyler misin Elif?
Tahta Prens.
Teşekkür ederim. Barok döneminin en önemli bestecilerini sayar mısın?
Claudio Monteverdi, Henrik Schütz,
Hı hı. Hı hı. Güzel.
Johann Sebastian Bach, George Frederick Handel ve Henry Purcell.
Güzel. Bu dönemin en önemli bestecilerinden birinin de Johann Sebastian Bach olduğunu düşünüyorum. Nedeni ileri improvizasyon yeteneği, şaşmaz kontrpuan tekniği, eşi benzeri görülmemiş bir armonik kontrol ve adaptasyon yeteneği olmasıdır. Org'da öyle improvizasyonları vardır ki notaya alındıktan sonra beste sanılarak çalınabilir. Peki, Barok dönemi antik aryalarından birini bilen var mı? Sinem?
Son tutto dono.
Söyler misin?
Hı hı.
Son tutta duolo, non ho che affanni, E mi da morte, pena crudel, pena crudel.
Teşekkürler Sinem. Gayet güzeldi. Gel bakalım. Sıra sende.
Ben mi?
Hı hı. Sen?
Ben bir dahaki derste söylesem?
Misafir öğrencilerin böyle bir ayrıcalığı mı var? Hadi seni bekliyorum.
Son tutta da lo.
Duyamıyorum.
Olmuyor.
Neden olmuyor? Sen yetenekli bir şarkıcı değil misin?
Ben öyle bir şey demedim.
Ama televizyonlar senin hakkında öyle diyor. Gazeteler senden yeni bir yıldız diye bahsediyor. Doğru. Bu övgüleri hak etmek için bu aryayı güzel bir şekilde söylemeye gerek yok. Bir iki şarkıyı güzel oku, tamam işte. Oldu bitti. Artık şöhretsin. Ne kadar kolay değil mi? İnsanlar sizi övebilir. 1000 kişi, 100.000 kişi ayağa kalkıp sizi alkışlayabilir. Ama bu alkışı hak ettiğiniz anlamına gelmez. Eğer hayatınızda müzik varsa hiçbir zaman ben oldum diyemezsiniz. Çünkü müzik bir gün size öyle bir ders verir ki aslında hiçbir şey bilmediğinizi anlarsınız. Hepimiz müziğe gereken saygıyı göstermeliyiz arkadaşlar. Yerine geçebilirsin.